Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video yükleyemiyorum ben. Bunun için öncelikle sizden özür dilemek istiyorum. Bu konuda çok üzülenler olmuş duydum. İntihara kalkışanlar falan olmuş. Ama arkadaşlar beni de mazur görün. Yani sonuçta işte dizi setim var, film setim var, reklam setim var, çatal bıçak setim var, takı seti, sigara var, hap var, var da var yani. Ama bir kocam yok. Ya bu kadar kişisiniz. Bir kocam yok yani. Sizden Gelenler serisine devam etmeye karar verdim ben de arkadaşlar. Çünkü çok sevdiniz o seriyi. Çıldırdınız yani.
Merhaba. Ben de öyle bir bağımlılık yarattınız ki çoluğumla çocuğumla görüşemez oldum. Karım beni boşadı. İşim sallantıda. Battım. Ama hiç önemli değil. O kadar güzel bir kadınsınız ki ben de sizden etkilenip kadın olmaya karar verdim. Dönüyorum. Yazmış.
Yani arkadaşlar bunu daha önce de konuşmuştuk. Bu ne ilk ne de son olacak. Çünkü yani şimdi Türkiye'de zaten kadınlığın çok az timsali var. Onlardan bir tanesiyim. Yani bugün baktığında Ekşi Sözlüğe kadın yazıyorsun ve Aslı İnandık çıkıyor.
Bebe bir yumuşak herhalde la. Açıda bir görsen var ya bir kalabalık karı kızı göre.
Sus kız! Bir başka yorumla devam ediyorum. Aslı abla Oscar töreninde nasıldın öyle ya? Gözlerimiz kamaştı resmen. Bu arada kırmızı elbisen çok yakışmış. Teşekkür ederim. Ama Meryl Streep'in eli havada bırakılır mı ya? Çok şaşırdık. Kadın resmen bozuldu. Yazmışsınız. Hiç hatırlatmayın ya. Ya ben çok utandım ondan sonra. Zaten bütün gece kadından özür diledim. Ama arkadaşlar yani beni de anlayın. Yani sadece ikinci katılışım düşünsenize yani. Ama ben de öğreneceğim. Öğrenirim herhalde. Evet arkadaşlar, kısacası ünlü olmak gerçekten çok zor. Nasıl başa çıkacağım onu da bilmiyorum. Ama sizin desteğiniz... Aa! İlaç saatini kaçırdım ben. Ayrıca Illuminati'nin toplantısına da geç kalıyorum arkadaşlar. Yani ve geç kalanları kesiyorlar. Gerçek anlamda. Umarım bu defa da videomdaki küçük ve sevimli ayrıntıların Illuminati'yi işaret ettiğini fark etmişsinizdir. Hoşçakalın. <laughs> Arkadaşlar merhaba, kör oldum. <laughs> Işıkta.